Denizli İl Teşkilatımızı ve Denizli'mizi ziyaret için ve referandum çalışmalarıyla ilgili katkı koymak için ilimize teşrif eden İzmir Milletvekilimiz ve Meclis Divan Katibimiz Sayın Özcan Purçu Vekilimize sizlerin adına hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz. Çok değerli arkadaşlar, son haftasına girdiğimiz ve ülkemiz için hayati önem taşıdığına inandığımız bu referandum sürecinde biz Cumhuriyet Halk Partiler ve vatanseverler ve yurtseverler ve tüm cumhuriyetçi vatandaşlar, bütün siyasi partilerle ilgili mensubiyetlerini bir kenara bırakarak vatan, millet ve memleket için yola çıkmış bulunuyoruz. Son haftasına girdiğimiz bu önemli dönemde bizler mahalle mahalle, köy köy, ev ev, kapı kapı gezerek devletin imkanlarına rağmen devletin gücünü, yetimin hakkını, milletin vergisini seçim propagandalarında çatır çatır harcamalarına rağmen bizler değerli vekillerimizle, değerli başkanlarımızla, değerli dostlarımızla milletimize özgürlük ve demokrasi mücadelesini sonuna kadar anlatmaya devam ediyoruz. Bugün anayasamızın en önemli maddesi olan tarafsızlıkla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın devletin başı ve babası olarak tarafsız kalmasının bu ülkedeki önemini tüm bireylerimize anlatmaya çalışıyoruz. Ve en önemli konu da şudur ki artık vatandaşlarımız hayırlı bir sonucun çıkacağına inandıkları gibi milletimiz ve memleketimiz kendi demokrasisinden, kendi haklarından, bireysel kullanmakta olduğu özgürlüklerinden asla fedakarlık yapmayacağını, kendi yetkilerini sonuna kadar kullanmak istediğini ve tek adamlığa sonuna kadar karşı olduğunu da bizlere beyan etmektedirler. Bu vesileyle değerli vekilimiz bugün ilimizde birçok bölgede ziyaretlerde bulunacaklar. Ben şanla, kanla, canla kurulan Türkiye Cumhuriyetimizin Gazi Meclisi'ni ve hangi partiden olursa olsun milleti ve memleketi temsil etmek üzere o Gazi Meclisi'ne giden milletvekillerimizi korumaya, kollamaya devam edeceğimizi, milletimizin demokratik haklarını sonuna kadar savunmaya devam edeceğimizi ve sonunda kazananın Türk milleti olacağına inanıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sözümüze teşekkür ederim.
Evet, çok değerli il başkanım, çok değerli milletvekilim, parti meclis üyem, merkez ilçe başkanım, çok değerli ilçe başkanlarım, il yöneticilerim, ilçe yöneticilerim, değerli Denizli'ye hayırlısıyla da çalışmamızı bugün yapacağız. 16 Nisan'da da ülkemizin üzerine, Denizli'mizin üzerine demokrasi güneşini, barışın güneşini, özgürlüğün güneşini en iyi şekilde hep birlikte görerek doğurtacağız efendim. Bu güzel güneşi doğurtacağız beraber. Şimdi ben Türk vatandaşı olarak öncelikle Şaşkın olduğum bir mesele var. 15 yıldan beri bu ülkeyi yöneten hükümet, başbakan, bakan, Sayın Cumhurbaşkanımız acaba bu kadar yetkiyi kullanmasına rağmen, istedikleri kanunu çıkarmasına rağmen, istedikleri atamayı yapmasına rağmen, bütçeden istediği kadar parayı kullanmalarına rağmen, örtülü ödenekten istediği kadar parayı kullanmalarına rağmen acaba bu referandumda başkanlık neden isteniyor? Bu kadar yetkinin dışında daha hangi yetkiyi kullanacakları ben çok merak ediyorum. Ve bugün Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanımızın danışmanı bir açıklama yaptı. Referandumdan sonra evet çıkarsa Çin modeline geçeceğiz demiş. Daha yeni son dakika haberi Çin modeli. Çin modelinde arkadaşlar 8 tane yanlış hatırlamıyorsam özel bölge, 23 tane de eyalet sistemi var. Aynı Yugoslavya'nın olduğu gibi ülkemiz eğer evet çıkarsa parçalanacak, dağılacak, yok olacak sevgili arkadaşlar. Onun için biz buna baştan beri dediğimiz gibi hayır diyoruz. Cumhurbaşkanlığı makamının kalmasını istiyoruz. Başbakanlık makamının kalmasını istiyoruz. Parlamenter demokratik sisteminin devam etmesini istiyoruz. Özgürce, barışça, kardeşçe herkesin yaşamasını istiyoruz. Eyaletlere bölünmek istemiyoruz. Özel bölgelere ayrılmak istemiyoruz. Bu ülkemizi, güzel vatanımızı bizim atalarımız canlarını vererek, kanlarını dökerek almışlar. Referandumun alternatifi yoktur. Geriye dönüşü yoktur. Buradan evet oyları çıkarsa bir daha vatandaşım diyemez. Ben bunu beğenmedim, değiştireceğim diyemez. Bir daha o referandum sandığı önüne gelmeyecek sevgili vatandaşlarımız. Onun için herkes kimi seviyorsa sevsin. Sayın Cumhurbaşkanımızı sevebilir. Sayın Başbakanımızı sevebilir. Sayın Devlet Bahçeli muhalefet lideri sevebilir. Ana muhalefet liderimiz Sayın Genel Başkanımızı sevebilir. Ama hiç kimse vatanımızdan, milletimizden, bayrağımızdan daha fazla kimseyi sevemez. Onun için de vatanımıza oy vermek istiyorsanız, bayrağımıza oy vermek istiyorsanız, geleceğimize, çocuklarımızın geleceğine, vatanımızın birliğine oy vermek istiyorsanız hayra vermek zorundasınız. Türk vatandaşı hayra oy vermek zorunda. Bu kadar net ve açık. İnşallah temennimiz Denizli'deki kardeşlerimiz de bu mantaliteyle bakarak, umudumuz da o zaten Deniz'den, en iyi şekilde bu sandıklardan hayır oyunu vermelidir. Denizli'nin milli mücadele döneminde ne kadar vatansever olduğunu, ne kadar kahraman olduğunu, ne kadar mücadeleci bir toplum olduğunu bütün Türkiye, bütün dünya bilir. Denizli kahramanlığıyla ünlü, efendim vatanseverliğiyle ünlü, vatanına, milletine, bayrağına bağlılığıyla ünlü bir şehrimizdir. İnşallah bunu da bu referandum sandıklarında hayır oyu vererek göstereceklerdir. Deniz'deki vatandaşlarımıza çok çok güveniyoruz. Onu açık ve net ifade edelim. Ben son